Arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Kasması olmaz, evet. Gel buraya. Gel. Tamam, öldü. Gözü çıktı mı? Çıkmadı. Al işte, patlattı. Ama setim çok güçlü olduğu için ölmedim. Oha! Altın setli iskelet. Uç bakayım. Gel. 13 vuruyor kılıcım. Ben suya girip kaçmam lazım. Gel.
Ama Seydan hile yapıyorsunuz.
Kaçmam lazım. Girdabım var, hemen kaç.
Mine? Neyse ya, bir şey olmaz zaten plastik.
Sakin olayım diyorum. Ama illa beni geçen sezonki gibi bebek moduna geçireceksiniz.
Oğlum, yağmur da ölmüyor mu? Yağmur yağıyor çünkü.
Çabuk benzini bana. Nereden zor
Oha, patates çıktı. Kaçmam lazım. Evin yolunu da bilmiyorum.
Arkadaşlarım masum olabilir.
Bari senin haritası bulayım da bulayım.
Bana da bulaşmayacak. O yüzden
Bakalım.
Pardon falan ama bence rahat.
Anne! Gördünüz mü? Nasıl beğendiniz mi sürprizimizi? Niye Hey, hey, çocuklar!
Sen öldün.
Durun! Ay, ne yaşanıyor şu an? Ah canım öğrencilerim. Sezon finalinde sizlere unutulmaz bir an yaşattık. Nasıldı, eğlendiniz mi?
Nasıl yani? Her şeyi siz mi planlamıştınız? Aslında planın asıl sahibi biziz. Öyle değil mi kardeşim?
Geçen sezonun acısını sizlerle çıkarabildik.
Sonunda kullanmayı öğrendim lan.
Ve sonra aklımıza bu dahi fikir geldi. Fitnat Hoca da buna izin verdi.
Kara çıktık.
Ailelerimize. Fitnat oldu. Hayatımda daha saçma bir şey yaşamamıştım.
Ne oldu?
Ben derdim şu anda ders çalışıyor olabilirdim ama onun yerine saçma sapan karton hapishanede tutsak tutulduk.
İyi de daha 3. sezon var. 3. sezon mu? Evet, eğer bu videoya 300 bin like gelirse 3. sezonu çekebiliriz. Yok öyle yok. Abone de olsunlar. İzliyorlar izliyorlar, abone olmuyorlar.
Evet, biz gerçekten inanılmaz fazla emek veriyoruz. O yüzden hem videoyu beğenip hem de abone olursanız çok seviniriz.
O zaman 300 bin beğeni atıp abone olurlarsa 3. sezon gelebilir.
Hazırız. Hadi mami, gidiyoruz. Üstüm başım mahvoldu, haberin var mı? Ben de artık ders çalışıp kitap okumalıyım. Hoşça kalın Orçun.
Sizi özleyeceğim. İyi bakın kendinize. Okulda görüşürüz. Benim de çok uykum geldi.
Tek suda mı çalışıyor ya?
Sizleri çok seviyorum.
Ne oluyor lan? Neredeyim ben? Anne!
Elitre yanımda olsa kaçacağım da. Elitre yanımda değil. Bari buradan gitmek için.
Merhaba, 16 tane Minecraft destansı evde
Çalışıyorum. Bu sırada üç arkadaşım beni engellemeye çalışıyor. Eğer tüm eşyaları evde ve bu sandığın içine yerleştirirsem ben bilirlerse onlar kazanıyor.
Oha.
Bitirme için ilaçlarını var çünkü saatinin içinde dönmüştü.
Mal kaktüsün dibinde duruyor.
O yüzden hızlıca rövanşa geçiyoruz. Ve bu gerçekten şu ana kadar yaptığımız en iyi manhuntlardan biriydi. Ama videoya geçmeden önce abone olmayı unutmayın. Çünkü videoları izleyenlerin büyük bir çoğunluğu abone değil. 500 bin aboneye çok az kaldı. Alttan hemen abone olabilirsiniz. İyi seyirler.
Koş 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 koş. Ya buna bak koş.
Vuramıyorum, vuramıyorum.
Ben önündeyim.
Olmuyor, olmuyor. Bekleyin. Dostum yavaşla.
Ben önündeyim.
Şaka gibi.
Vuramıyorum. Beyler. Oy.
Oğlum geliyor geliyor geliyor. Bir daha boostladım. Aa, vuramıyorum.
Ya burada vurulur mu ya?
Ya abi. Koş koş koş.
Uşağı vurdu sana. Vurdum ben sana. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, tamam. Outpost var.
Outpost var, outpost var.
Oğlum benim nasıl burada? Ben görmedim hala. Koş.
Abi.
Bak arkasında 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 arkasında.
Şu.
Gel gel.
Koş.
Bak.
Boostla.
Helal.
Oy.
Hop. Çok iyi.
Bak ya.
Oo.
Dur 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 dur.
Burada burada burada.
Hadi portal da var. İki portal da var ileride.
Tamam, ben buradan gidiyorum.
Ne?
Samanları alıyorum. Koş, vur vur vur. Gittiler, gittim.
Lan. Lan ne oluyor?
Bu sefer öldüm.
Aldı mı?
Güzel.
Aldım, şeyleri aldım.
Oha! Lan
Oha!
Koş koş koş.
Hayır hayır. Işığı kırdırmaya çalışacağım şekilde. Vur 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 vur. Of eyvallah.
Vur. Lan vur şuna, vur vur şuna, şuna vur, şuna şuna.
Ya Sandıktan ne çıktı? Ya var ya abi.
Adam her şey yapmış. Uçuyor.
Kılıç var ama bunu kullanamam, Allah kahretsin.
Ay ganimet 3 var, ganimet 3 var.
Ne?
Tamam tamam. Ganimet 3 var abi, anladım ben.
Bu sana.
Uşağı vurdun mu? Of. Lan bana bak, bana yaş bile vurma, yaş bile vurma, yaş bile vurma.
Abi dur dur. Burada vurma. Abi. Lan.
Bir kalbim var, bir kalbim var.
Herkesin mi konuşuyor? Vay be, bu
Benim yarım kalbim var, uçtum da ben artık bu arada.
Bak gene çıkıyor yukarıdan aşağı atacak dostum. Fark ettin mi?
Yalan yalan atamıyorum.
Evet arkadaşlar, videomuz bitti. 8 dakika oldu.
Oğlum
Görüşürüz.
Aşağı.